Türkiye'nin doğusunda Adıyaman ilinin sınırlarında yer alan Nemrut Dağı, tarihin en büyük gizemlerinden birini barındırıyor. Yüksekliği iki bin yüz elli metreyi bulan bu dağın zirvesi, sır dolu bir dünyaya açılan kapı gibidir. Burada Kral birinci Antiochos'a ithaf edilmiş devasa heykeller ve tüm dünyaya meydan okuyan bir anıt mezar yer alıyor. Ancak bu anıt mezarın ardındaki gizem yüzyıllardır çözülemiyor. Gerçekten Kral Antiochos'un mezarı bu zirvede mi? Yoksa bambaşka bir yerde mi saklı? Komagene Krallığı ve Kral Antiochos. Nemrut Dağı'nı anlamak için Komagene Krallığı'nın hikayesine bir göz atmamız gerekiyor. Milattan önce yüz altmış iki yılında kurulan bu küçük krallık, Roma ve Part İmparatorlukları arasında bir köprü görevi görüyordu. Kral birinci Antiochos bu bölgenin en önemli hükümdarıydı. Hem Yunan hem de Pers kültürlerinden etkilenmiş bu iki medeniyeti kendi kimliğinde birleştirmeye çalışmıştı. Antiochos tanrılarla aynı seviyede olduğuna inanıyor ve bunu halkına göstermek için Nemrut Dağı'nı bir tapınak gibi düzenlemişti. Devasa heykellerin sırrı. Nemrut Dağı'nın zirvesine vardığınızda sizi devasa heykeller karşılar. Bu heykeller Yunan ve Pers tanrılarının karması bir ikonografiye sahiptir. Zeus, Apollon, Herakles ve Pers tanrılarının temsilleri yan yana yer almaktadır. Bu heykellerin bazıları sekiz ila on metre yüksekliğindedir ve olağanüstü bir işçilik sergiler. Heykellerin yerleşim düzeni de dikkat çeker. Doğa terası güneşin doğuşunu, batı terası ise güneşin batışını selamlar. Bazı araştırmacılara göre bu yerleşim astronomik olaylarla ilişkili olabilir. Kral Antiochos, göksel düzene duyduğu hayranlığı bu yapılarla ifade etmeye çalışmıştı. Kral Antiochos'un mezarlığı nerede? Nemrut Dağı'ndaki en büyük gizemlerden biri Antiochos'un mezarının yeri. Yazıtlarda kralın kendi isteğiyle burada bir tümülüs yapıldığı belirtiliyor. Ancak arkeolojik çalışmalar mezara ulaşmayı başaramamıştır. Zirvede yüksek bir taş yığını bulunur ancak bu taşların altında bir oda ya da tünel bulunup bulunmadığı hala bir bilinmezdir.
Tümülüsün altındaki olası bir mezara ulaşmak dağın yapısı nedeniyle zorlaşmıştır. Bazı teorilere göre mezar özel bir mimari düzenle koruma altına alınmış olabilir. Antik dönemdeki mühendislik bilgisi göz önüne alındığında bu pek de imkansız bir ihtimal değildir. Teoriler ve bilimsel çalışmalar. Nemrut Dağı'nda yürütülen kazı çalışmaları yıllar boyunca devam etmiştir. Bazı bilim insanları mezarın tümülüsün altında değil, dağın iç kısmında gizli bir odada bulunabileceğini düşünüyor. Yapılan sonar taramaları yer altında belirli boşlukların olduğunu göstermektedir. Ancak bu alanlar henüz incelenememiştir. Bir başka teori ise mezarın aslında buraya hiç yerleştirilmediğidir. Antikos belki de bu gizemi koruyarak kendi mirasını ebedileştirmek istemiştir. Nemrut Dağı tarihin çözülmeyi bekleyen bilmecelerinden biri olmaya devam ediyor. Kral Antikos'un mezarı gerçekten buradaki tümülüsün altında mı, yoksa bir illüzyonun parçası mı? Sizce bu gizemli kral kendi mirasını korumak için böyle bir oyun mu oynadı? Nemrut Dağı'nın şifrelerini çözmek için daha ne kadar beklememiz gerekecek? Burası değerli ekranlarını izlediğiniz için her birinize teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Hepiniz sağlıcakla kalın.